Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neden evet dedim onu da bilmiyorum. Sanki devamını getiriyormuşum gibi. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Ben Meral, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğrencisiyim. Daha önce size bir video paylaşmıştım zaten. Veteriner hekim kimdir, iş olanakları nelerdir, okumasıyla ilgili, derslerle ilgili bir video çekmiştim zaten size. Bu videomda da size Elazığ anlatacağım. Ama bu videomu çekmek için 1 milyonuncu kaydı yapıyor olabilirim. Ya tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Video çekeceğim ya tabii. At geçiyor kişneyerek, zil çalıyor, birileri geliyor gidiyor. Yani pek bir kolay olmadı bu videoyu çekmek. Yine de başladık. Umarım sonunu getirmişimdir. Şöyle bu videomda konuşamadım. Bu videomda da size Elazığ anlatacağım. Elazığ'da öğrenci olmak, iş imkanları, ay iş imkanları ne ya? Tövbe estağfurullah. Elazığ'da öğrenci olmak, avantajları, dezavantajları, Fırat Üniversitesi, Fırat Üniversitesi'nde okumak, yani bunları anlatacağım size. Şöyle başlayayım hemen. Fırat Üniversitesi biliyorsunuz ki Elazığ'da bulunuyor. Elazığ'da şu ana kadar çok bilinen bir yer değildi. Depremlerden sonra üzücü bir durum olsa da tanınmaya başladı. Fırat Üniversitesi çok köklü bir üniversite olduğu için biliniyordu zaten. Ben birazcık şans eseri Elazığ'a gittim ve benim tercihte yardımcı olan hocam Elazığ'da okumuştu, sevmişti. Bana da önermişti, yazmıştım ve gelmişti. Mişti mişti yani. Şöyle size hemen anlatmaya başlayayım. Üniversiteden başlayayım. Fırat Üniversitesi zaten köklü bir üniversite. İmkan olarak birçok imkanı içinde barındırıyor. Ben kendi fakültem için söyleyeyim. At çiftliğimiz, normal çiftliğimiz, hayvan hastanelerimiz büyük küçük olsun. Ondan sonra yani kemiklerimiz olsun. Yani şöyle bizim fakültemizde kemik biraz önemli bir olay. Kemiklerimiz ya da kadavralarımız falan gayet bulunuyordu. Hocalarımız da yeterli sayıda vardı ve çoğu profesör olduğu için üniversitenin genelinde de böyle. Hocaların çoğu profesör oluyor. Bu da sizin için avantaj. Donanım olarak daha bilgili oluyorlar tabii profesörler. Bundan dolayı altta da profesörler daha donanımlı olur. <laughs> Neyse. Yani bunlar sizin için avantaj aslında. Köklü üniversitelere gitmek sizin için ileride daha avantajlı oluyor. İş hayatınıza başlarken nereden mezun olduğunuz ve mezun olduğunuz üniversitede ne gördüğünüz çok önemli sizin için. Üniversite olarak böyle. Üniversitenin şöyle fiziki olarak anlatayım size. Üniversite şehir merkezine çok yakın. 15 veya 20 dakika yürüyerek şehir merkezine varıyorsunuz zaten. Üniversiteyi bir nevi şehrin içine yapmışlar yani. Hani normalde üniversiteleri dağ falan yapıyorlar. Bayağı bildiğiniz yani şehrin merkezinde.
O çok avantajlı bir olay. Hemen dersiniz bitiyor, işte bir şeye ihtiyacınız var. Hadi biraz da spor olsun diyorsunuz. 15 dakika 20 dakika yürüyorsunuz, ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Ya da hemen zaten şeyin çıkışında, üniversitenin çıkışında kafeler var. Gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Üniversitenin kendi içerisinde de var. Üniversiteyi iki kampüse bölmüşler. Mühendislik kampüsü ve ana kampüs. Merkez kampüs ve mühendislik kampüsü dediğime bakmayın, karşılıklılar. Sağ ve sol kampüs yapmışlar bir nevi. Aradan yol geçiyor. Mühendislik kampüsünde tüm mühendislikler, sosyal hizmetler, yabancı diller, İlahiyat Fakültesi ve Mimarlık Fakültesi bulunuyordu. Mimarlıkta, evet mimarlık da bulunuyordu. Diğer merkez ana kampüste de bütün fakülteler bulunuyor. Yani geri kalan tüm fakülteler bulunuyor. Karşılıklılar zaten. Benim yurdum mühendislik kampüsündeydi. Mühendislik kampüsünde de iki tane yurt var. Sare Ana Kız Yurdu ve Harput Kız Yurdu. Ben Sare Ana Kız Yurdu'nda kalıyordum. Zaten hemen bitişikler, giriş çıkışlarımız aynı. Yurtların giriş çıkışları aynı. Yani şöyle yurdunuzun, benim yurdum kampüste olduğu için çok avantajlıydı. Fakültemde benim ana kampüsteydi. Yani oradan 15 dakikada ben kendi fakülteme gidebiliyordum. Ulaşım konusunda da yani herkes yürümekten hoşlanmayabilir. Ulaşım olarak da çok kolay. 5 numara var otobüs olarak. Ona biniyorsunuz. Tüm fakültelerin önünden geçiyor. Kız yurdunun önünden geçiyor. Çarşıya gidiyor. Sonra tekrar çarşıdan geliyor. Fakülteleri dolanıyor. Kız yurdundan tekrar çarşıya gidiyor. Yani tüm fakülteleri dolanıp yurdunuza gidip oturabilirsiniz. Hiçbir sıkıntınız olmuyor ulaşım konusunda da. Fethi Sekin Kız Yurdu ve iki tane erkek yurdu var. Biri Ahmet Kabaklı'ydı. Diğerini şu an hatırlamıyorum. Diğer erkek yurdunu. Diyecekler nasıl unuttun? O yurtta kalan arkadaşlarım da var ama hatırlamıyorum şu an yurdun adını. İki tane de erkek yurdu var. Bu yurtlarda ulaşım gene kolay. Fethi Sekin'in önünden tekrar bir otobüs kalkıyor. O da şeye geliyor. Üniversiteye geliyor. Erkek yurdunda da erkeklerin önünden şeyler geçiyor. Otobüs değil ama dolmuş var. O dolmuşlarda hemen üniversitenin kapısında iniyorsunuz. Ulaşım olarak çok kolay. Zaten çok hani yurdunuz dediğim gibi yakın olursa ulaşıma da ihtiyaç duymuyorsunuz. Çarşıya zaten yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Bir tek çarşıdan geldiğinizde geç saatte olursa veya hani çarşıda yorulduysanız otobüse binmek isteyebilirsiniz. Onun dışında yani çok ihtiyaç duyacağınız bir durum yok ortada. Böyle yani kampüs olarak da gerçekten kampüs hayatı yaşayabileceğiniz bir kampüs. Yeşillik, her yerde oturabileceğiniz, içinde her iki kampüste de kafeler var. House var, Greenhouse muydu, House muydu? Bir tane şeyde var, mühendislik kampüsünde var. Bir tane hatta aynen iki tane. Diğer ana kampüste var.
İçinde kampüsün zaten içinde şok var. Yani ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz yurtta kalıyorsunuz. İçinde şok var, kafe var dediğim gibi. Kütüphane var. Her iki kampüste de kütüphane var zaten. Ana kampüsteki yeni yapıldı. Çok büyük, çok güzel bir kütüphane olmuş. Fakat daha kütüphaneyi dolduramadıkları için, yani düzenleme tam olarak yapılmadığı için şu an eksik bayağı, yer bulmak falan çok sıkıntı oluyor. Ondan sonra Elazığ'dan bahsedeyim. Elazığ'da öğrenci olarak yaşamak aslında çok kolay büyük şehirlere oranla. Neden çok kolay? Şehir çok küçük. Küçük olduğu için ulaşımda, ondan sonra yani bir şeyi hallet, bir işiniz olduğunda bunu halletmekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama sosyal hayatınızda yok gibi bir şey, yani öyle oluyor. Nasıl yok gibi bir şey? Ya ben gezmeyi seven bir insanım. Yani üniversitenin ilk döneminde de aslında güzel bir şekilde geçirdim. Şöyle yani çok bir ortam, yani arkadaş ortamı kuracaksınız arkadaşlar. Elazığ'a gidiyorsanız arkadaş ortamı kurarsanız evet orada o 4 yılınız, 2 yılınız, 5 yılınız artık neyse bir şekilde geçiyor. Ama arkadaş ortamı kurmazsanız biraz zor geçiyor. Çünkü artık sürekli kafe ortamında kalıyorsunuz. Gidecek pek bir yer yok. İşte dersiniz bitiyor, okey'e gidiyorsunuz, kafeye gidiyorsunuz, tekrar derse gidiyorsunuz. Hani çok bir ekstrem yapabileceğiniz şeyler yok. Yani bir bowling'e falan gitmiştik. İşte şöyle yani kafe hayatı yaşıyorsunuz biraz daha. Tabii eve çıkacaksanız ayrı mesele. Normal aile evi hayatı da <laughs> yaşayabilirsiniz yani. Kafe hayatı yaşıyorsunuz. Yurttan kafeye, okula, okuldan kafeye, yurda şeklinde oluyor. Çok fazla gezilecek, görecek yeri yok. Çırçır Şelalesi var, Harput'u var. Ondan sonra Fethi Sekin Mesire alanı var. Mesire alanında da zaten üniversitenin kendi alanı olduğu için çok ihtiyaç duymuyorsunuz dediğim gibi. Yine de mangal falan yakabilirsiniz. Tekrar gidip oturup hafta sonu yani oturabileceğiniz bir yer. Gidip çekirdek sohbet muhabbet yapabilirsiniz tabii. Ondan sonra şöyle Harput'ta yani fena bir yer değil ama sadece şeye gidiyorsunuz işte, gidelim bir görelim, bir fotoğraf çekinelim, işte bir çay içelim dönelim oluyor. O da çok yani çok fazla gideceğiniz bir yer olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben sadece bir kere gittim. Onun dışında Çırçır'a ben de gitmedim. Bilmiyorum çok yani hani gidebilirsiniz oraya. Oraya gitmediğim için yorum yapamayacağım. Genel olarak da şehirde çok gidebileceğiniz bir yer yok. Çok sosyal hayatı yok. Büyük şehirden geliyorsanız ve sosyal hayatınıza biraz düşkünseniz bayağı zorlanacaksınız. Yani arkadaş ortamı yaparsanız arkadaşlarınızla bir yerlere gidebiliyorsunuz. Sivrice'ye gidelim falan diyebilirsiniz. Sivrice'nin ufak bir plajı var, yani oraya gidebilirsiniz. Tabii ilk dönem kışa denk geldiği için gidemedik pek. Ben gitmiştim Sivrice'ye ama kışa denk geldi dediğim gibi. Onun dışında Şöyle düşüneyim, daha ne yapabilirsiniz? İşte Sivrice'de kışın da kayak yapabilirsiniz. Öyle bir avantajınız var. Kayağa gidebilirsiniz. İşte biraz zor oluyor. Nasıl zor oluyor? Benim kendi fakültem çok zor olduğu için bir yerlere gidip gelmek zor oluyordu. Ben yine de çevre illere, Malatya'dır, Diyarbakır'dır. Yani gezdim oraları, gittim gördüm ama dediğim gibi şehirde çok gezilecek yer olmadığı için artık çevre illere sarmaya <laughs> başlıyorsunuz doğal olarak. Ucuzluk pahalılık olarak derseniz ucuz bir şehir olduğunu düşünüyorum. Yani çok pahalı bir şehir değil. Ben Adana'ya göre bir tık daha pahalı ama kıyafet olarak gayet uygun bir yer. Çok uyguna kıyafetler bulabiliyorsunuz. Ondan sonra yemek olarak bir tık pahalı oluyor. Çok fazla değil ama birkaç lira falan, çok oynamıyor. Yemekleri de yani bence çok kötü yemekleri yok yani. Şey var, Köfteciler Sokağı var. Mutlaka kesin gideceksiniz oraya yani. Köfteciler Sokağı'na gidip köfte yiyebilirsiniz. Tavuk İskender çok meşhurdur orada. Tavuk İskender yiyebilirsiniz. Yemek olarak yani yemek kültürleri bilmiyorum. Ben yurtta bir sıkıntı yaşamadım. Bence güzel, fena değil. Ondan sonra başka ne yapabilirsiniz? Yani dediğim gibi çok fazla bir avantaj diyorum. Çok fazla bir imkanınız yok. Yani çok sosyal hayata düşkünseniz dediğim gibi çok yapabileceğiniz bir şey yok. Üniversitenin dezavantajı da bu. Yani çevre illere de Diyarbakır'a, Malatya'ya, Tunceli'ye falan gidebiliyorsunuz. Yani çok da farklı bir yerlere gidemiyorsunuz. Böyle yani dediğim gibi sosyal hayat sıkıntısı var sadece. Yurtlar, işte üniversite, şehir fena değil. Yani şehirde fena değil dediğim şey şu, yaşama açısından kolay. Kiralar falan da normal, ortalama yani. Çok sadece stüdyo daireler falan bayağı pahalı oluyor bildiğim kadarıyla. Onun dışında gayet yaşanabilir bir şehir zaten. Öğretmen evi var. Öğretmen evinin oradan zaten otobüsler kalkıyor. Orayı artık adınız gibi artık sürekli arkadaşlarınızdan çok orayı göreceksiniz. Otobüs bekleyeceksiniz. Önünde buluşacaksınız. Böyle yani anlatabileceklerim aslında bunlar. Başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum ama çok farklı bir şey yok dediğim gibi. Elazığ'ın insanlarından bahsedip bitireyim bu videoyu. İnsanları çok iyiler, çok sıcakkanlılar. Ben Malatya'ya da gittim. Ayıp olmasın ama Malatya bana çok soğuk geldi. Elazığ çok daha sıcaktı. Hatta ilk gittiğimde yer sorduğumda adam hani resmen kolumdan tutup götürüyor yani burası diye. İnsanlar çok sıcakkanlı, çok iyiler. Aynı şekilde Diyarbakır da öyle. Diyarbakır da çok güzel bir yer gerçekten. Elazığ'la kıyaslayamam çünkü Diyarbakır gerçekten çok güzel bir yer. Doğu'nun Paris'i demiyorlar başına. Şöyle İnsanları çok iyiler. Sadece biraz fazla muhafazakar bir durum var. O da tabii siz üniversitenin içinde kalıyorsunuz. Yani çok fazla dışarıdaki halkla, yani yurtta kalıyorsanız çok fazla muhatap olmuyorsunuz. O yüzden çok fazla yani sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Böyle yani sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arada böyle şey tutulduğum alan oluyor. O da artık hani hem görüntü açısından da tecrübe açısından da eksiğim biraz. Onu da mazur görün. Utandım şu an kelime haznemden. Neyse, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.